Kehanetlerle ilgili küçük bir kitapta hangi bilgiler olabilir ki, bu da bir grup insanın bunları dünyanın her yerine ücretsiz göndermesini sağlayabilir? Yetkililerin kasıtlı olarak gizlediği bir şeyler mi var? İnsanlığın acilen bilmesi gereken büyük bir sorun var. Kocaman bir gezegen Güneş sistemimize yaklaşıyor. Dünyaya olan yakınlığı, dünyamızda eşi görülmemiş değişiklikler getirecek. Tüm bu bilgiler parmaklarınızın ucunda ve Hercólubus ya da Kızıl Gezegen kitabında bulunuyor. Bu çalışma dünya çapında ücretsiz olarak gönderilir. Şimdi kopyanızı isteyin.